Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allah'ı öyle çok zikredin ki insanlar size mecnun, deli desinler. Yani o kadar çok tebliğ yapın, dini yayın, öyle bir gayret edin ki insanlar size deli desinler. Bir kişiye deli denmedikçe o kişinin imanı tamam olmaz buyurdu Resulullah. Mektubat-ı Rabbani birinci cilt altmış beş. Peygamberimiz diyor bir insana Mecnun denmedikten sonra onun imanı kamil olmaz diyor. Bütün peygamberlere Mecnun denmiştir. İslam'ı bilen bunların nimet olduğunu, güzellik olduğunu bilir.